Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet, nakıs fiillerde emri hadır nasıl olur? Ondan bahsedeceğiz inşallah. Vel emru, yani bu el emru bil sigati minha, yani min hadhi'l ef'ali, bu fiillerden, işte bu nakıs olan fiillerden emri hadır uğzu şeklinde gelir. Uğzu müfret müzekker içindir. Uğzuve tesniyedir. İkisi de aslı üzerinedir. Uğzu bu aslı uğzuvu, şöyle göstereyim. Aslı uğzuvu. İki tane damme peş peşe gelince bir de vav dammeli olması ona ağır geliyor. O yüzden onun dammesini hasfediyoruz tahfif için. Ne oldu? Uğzu. İki tane vav sakin oldu. İltikau sakinen gerçekleşti. Bu lam-ı fiil olan vav hasfediyoruz. Geriye uğzu kalmış oluyor. Evet. Uğzu aslı o şekilde. Uğzi bunun da aslı uğzuvi şeklindedir. Böyle göstereyim. Uğzuvi şeklindedir. Dammeden sonra keseli vav ağır geliyor. Vav'un kesesini hasfediyoruz tahfif için. Uğ tabi e, vav'un kesesini makabine veriyoruz. Makabine veriyoruz. E, makamdaki o harekeyi hasfettikten sonra uğ, ziv, vav ve sakin oldu. İltika sakinen gerçekleşti. Vav hasfediyoruz. Uğzi şeklinde kalmış oluyor. Evet. Uğzune bu da cem-i müennestir. Aslı üzerinedir. Ve irmi bu da aslı üzerine. İrmiye aslı üzerinedir. İrmu bunun aslı irmiyu şeklindedir. Şöyle göstereyim. <clears throat> İrmiyu. Kesten sonra dammeli ya ağır geldiği için bu yan harekesini makabine veriyoruz. Tabi makamlı, e, makablinin harekesini kaldırdıktan sonra o hareketi ona verdik, ne oldu? İrmuyu ye bir de vav sakin. İltikau sakinen gerçekleşti. Y'yi hasfediyoruz. İrmu şeklinde kalmış oluyor. İrmiye irmu. İrmi bunda aslı irmiyi şeklindedir. Şöyle göstereyim tekrardan. İrmiyi. İşte e, kesten sonra yine keseliya ağır geldiği için o yanın kesesini hasfediyoruz. İrmi kaldı. İki tane ya burada sakindir. İltikau sakinen gerçekleşti. Bu yayı hasfediyoruz. Geriye irmi kalmış oluyor. Evet. İrmi, irmiye, irmu, irmi, irmiye aslı üzerinedir. İrmine bu da aslı üzerinedir. Cemines.
Bir tane vavli örnek verdi, bir tane yali örnek verdi, bir tane de e, elif olan irda, irdaya, bunun aslı irdavadır. İrdave, vav mutetarrıf, makabli gayri madmum, vav ye çeviriyoruz. İrdaya oluyor. İrdav, bunun aslı irda vu. Şöyle göstereyim. İrda vu, vav mutetarrıf, makabli gayri madmum, vav ye çeviriyoruz. İrda yu, ya müteharrik, makabli meftuh, ya'yı elife kalbediyoruz. İrdav, elifle vav arasında iltika-ı sakinen gerçekleşti. Elifi hasfediyoruz. İrdav kalmış oluyor. Evet. İrda, irdaya, irdav. Sonra irday. Bu nasıl? İrdavi şeklindedir. Şöyle gösterelim. İrdavi. Bakıyoruz ki vav mutetarrıf makabli gayri madmum, vav ye çeviriyoruz. İrda yi. Sonra burada ya müteharrik makabli meftuh, ya'yı elife kalbediyoruz. İrday, elifle ya arasında iltika-ı sakinen gerçekleşiyor. Elifi hasfediyoruz. İrday kalmış oluyor. İrday, irdaya, bunun aslı irdave, vav mutetarrıf makabli gayri madmum, vav ye çeviriyoruz. İrdaya oluyor. İrdayne, bunun aslı irdavne, vav mutetarrıf makabli gayri madmum, vav ye çeviriyoruz. İrdayne olmuş oluyor. Evet. <clears throat> Feize, şimdi mesela bu emri e, hadırı gö gösterdi ya bize. Gazanın emri hadiri, Raman'ın emri hadirini, Radiye'nin emri hadirini hepsini bize gösterdi. Şimdi ise şey yapacak. E, bunların mesela eğer ki bunlara nun teki dahil edersek durum nasıldır ondan bahsedeceğiz. Diyor feize, ne zaman ki edhalte, yani sen dahil edersen, yani elhakte, yani bitiştirirsen anlamında. Sen ne zaman ki bitiştirirsen aleyhi, yani alel emri vahid. Tabi burada emri vahidlerde e, bu müfretlerine nun teki dahil edersen, mesela bak burada müfret tabi e, cümlenin sonrasını anlıyoruz ki, yani siyakından anlıyoruz ki emri vahid kastediliyor. Çünkü uğzu mesela o vav geri gelir. Diyecek ki u'idü lam mahzutu haseyden lam geri gelir. E hasen nereye gitmiş? Burada mesela bak. Vahidlerde yani ya uğzu, irmi, mesela irda. Bunlarda hase gittiği için bunlarda geri gelir. O yüzden e, aleyhi yani alel emril vahid. O vahidler mesela uğzu, irmi, irda gibilerinde. Eğer sen bunlara e, dahil edersen, neyi dahil edersen? Nunet te'kidi.
Tekid nununu sen bunlara dahil edersen u'idetil lamul mahzufetu. Hazf olunmuş lam geri döner. Mesela bak Uğzu'da lam fiil hazfetmiş. Ondan sonra İrmi'de lam fiil hazfetmiş. İrda'da lam fiil hazfetmiş. Nun-i tekid geldiğinde o lam fiil geri döner. Mesela şu şekilde söyleriz. Örnek verelim. Fekulte ve sen dersin ki uğzuvenne. Bak burada lam fiil ne oldu? Geri geldi yani ha. Uğzuvenne aslı üzerinedir. Uğzuvenni. Bu da aslı üzerinedir. Burada lam fiil vardı. Uğzunne. Bunun aslı e, uğzuvune. Uğzuvune. İki tane hani burada şey oldu. İki tane e, damme peşe geldi. Vav'un dammesi ona ağır geldi. Vav'un dammesi hası hasrettik. Uğzunne. İki tane vav itkal söndü. Vav hasrettik. Uğzunne kaldı. Bir tane vav kalmış. O vav'la bunun itkal sayını oluşuyor. Vav hasrediyor çünkü makabda damme var. Ona ona delalet edecek bir damme var. O yüzden o vav'da hasrettik. Uğzunne kalmış oldu. Evet. Uğzinne. Bunda aslı uğzuvinne. Şöyle e, buradan bir nebze olsa hatırlanması için uğzuvinne şeklindedir. Mesela burada nun ekle sadece uğzine için. İşte dammadan sonra keseli vav ağır geldi. Vav'un makamındaki hareket, harfin hareketini kalıyoruz. Vav'un kesini ona veriyoruz. Ne oldu? Uğziyunne. Sonra itkal suyunu oluştu. Vav hasret. Uğzinne. Bu ya ile onun arasında itkal suyunu oluştu. Yayı da hasıyoruz. Uğzinne kalıyor. Yayı burada hasıyoruz. Çünkü onun, onun hasına delalet edecek bir kesre var burada. Yani bu kesre o yanın hasını delalet ediyor. Hani demiştik eğer ki o vav ve yin makabisi e, fetha olsa, yani kendi cinsten bir hareket olmazsa onlar hasfedilmez. Letüblevunne'de olduğu gibi. İmmat tarayını o konuda işlemiştik bunu. Ama burada mesela kesre ya der diyor. Burada damme vava der diyor. O zaman burada onların hasfedilmesinde bir sıkıntı yok yani. Uğzuveni aslı üzerinedir. Uğzunani bu da e, cemines, bu da aslı üzerinedir. Ve irmiyenne bak vahittir. Burada nun tek geldiği için lam fiil geri gelmiş. İrmiyenne. İrmiyeni bu da aslı üzerine. İrmunne bu da aslı irmiyunne şeklindedir bak. İrmiyunne nun düşün. İşte kesen sonra dameli ya ağır olduğu için yağın hareketi makamına veriyordu. İrmuyunne itkal oldu. Yayı hasrettik. İrmunne vavla on e, birinci arasında iltika sakine oluştu. Vav hasrettik. İrmunne kaldı. İrmunne. Vav'un hasine derden bu dame var yeterlidir ha.
Sonra irminne. Bunun aslı irmiyinne. Şöyle bak irmiyinne. E, kesen sonra keseliye ağır geldiği için yani hareketi hasrettik. İrminne. İki tane ya var. İltika-ı sakinen gerçekleşti. Bu yayı hasfediyoruz. İrminne olmuş oluyor. Bu yayla onun arasında iltika-ı sakinen gerçekleşti. Bu yayı da hasfediyoruz. Geriye irminne kalıyor. Abu Kesre o hasfedilen yaya dert ediyor. O yüzden irminne e, kalmış oluyor. İrmiyani aslı üzerinedir. İrminani bu da aslı üzerinedir. İrdayenne aslı irdavennedir. Ve o lamfe geri gelmiş. İrdavennedir. Ve mutasarrıf ma kabli gayri madmum. Ye çevirdik. İrda yen oldu. İrdayenni aslı irdavennidir. Vav mutasarrıf ma kabli gayri madmum. Ye çevirdik. İrdayenni oldu. İrdavunne aslı e, irdavunne. Şöyle gösterelim. İrdavunne. Vav mutasarrıf ma kabli gayri madmum. Ye çevirdik. İrdayunne. E, ya müteharrik ma kabli meftuh olduğu için elife kalbettik. İrdavunne. Elifle vav arasında iltika sakine geldi. Elifi hasrettik. İrdavunne. Şimdi vav sakin. İrdavunne o birinci nun da sakin. İltika sakine oluşuyor. Normalde vav hasfimiz lazım. Ama makabli fethalidir. Damme değil. O yüzden makablinde eğer damme olsaydı haslerdik. Makamda onun hasfine derece bir hareket yok. Damme yok. O yüzden bu vav'u hasfemiyoruz. Mecbur ne yapacağız? Onun cinsine ona bir hareket vereceğiz. Yani irdaun nedir ya? İrda vunne yapmış oluyoruz. Bakın irda irda vunne. Hasfedemediğimiz için makabli fetha diye hasfedemiyoruz. E mecbur hareket vereceğiz. İrda vunne. Şeyde olduğu gibi yani işlemiş ki letublevunne ve imma tarayinne orada işlemişti bu konuyu. Ve irdayinne <clears throat> bu da aynı o kısma giriyor. Bunda aslı irdavinnedir bak. İrdavinne. <clears throat> Vav mutasarrıf makabli gayri madmum ye çeviriyoruz. İrda yinne ye müteharrik makab meftuh elife kalbettik. İrdayinne elifle ye arasında iltika sakine geçişti. Elifi hasfediyoruz. İrdayinne İrdayinne ya sakin makabli fethalidir. Biz ya'yı hasfedemiyoruz. Bak irdayinne ye ile nun arasında iltika sakinen var. Normalde y'yi hasfemiz lazım ama makablisi kesre değil. Ya'nın hasfine dert etmiyor fetha. O yüzden bu ya'yı hasfedemiyoruz. Ne yapacağız? Hareketleyeceğiz mecburen. Makablisi fetha olduğu için hasfedemeyiz. Ee, hareket vereceğiz. İrda yinne. Oradaki iltika sakininden kurtulmak için kesre verdik. İrda yinne olmuş oldu.
İrdayani, bu da aslı irdavanidir. Vav mutasarrıf makabli gayr madmum. Vav ye çevirdik. İrdayani olmuş oldu. İrdaynani, bunun aslı irdavnanidir. Vav mutasarrıf makabli gayr madmum. Vav ye çevirdik. İrdaynani olmuş oluyor. Evet. Bu dersimiz buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.